Merhaba çocuklar. Bugün yine bardaklardan bir oyunumuz var. Bardakları bu şekilde masanın ucuna bantladım. Bantımız, bardağımız. Bardağımın ucuna yapıştırdım. Ve aynı zamanda masama yapıştırdım. Burada ponponlarım var. Ponponlarımı üfleyerek içine sokmaya çalışacağım. Başlıyorum. Şuradan en baştan başlamam gerekiyor. Ailenizle birlikte oynarken yarış şeklinde de yapabilirsiniz. Bir tanesi girdi. Her bir bardağa bir tane girmesi gerekiyor. Evet. Onun içine iki tane girdi. Evet arkadaşlar, bu şekilde oyunu sürdürebilirsiniz. Siz de evde oynayabilirsiniz. Pinpon topundan oyun olabilir. Bu şekilde pomponlarla oynanabilir. Ya da eğer ikisi de yoksa pamukları yuvarlayarak üfleyebilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça